Dolandırıcılar kimlik bilgilerini ele geçirip seni illegal işlerini yürüttükleri ortağı ya da yetkilisi gösterip hiçbir şeyden habersiz olan insanların suçlu olarak gözükmesini sağlıyorlardı. Artık dolandırıcıların kabusu olan bir uygulama geldi. Şimdi anlattıklarımı birkaç dakika içinde yaparsan kendini garantiye almış olursun. E-Devlet'ine giriyorsun. Girdikten sonra arama butonuna kısıtlama yazıp aratıyorsun. Ortak yetkili olunmasına yöneliği seçiyoruz. Çıkan sayfada sağda yeni başvuruya tıklıyoruz. Açılan sayfada ise hem ortak hem yetkiliyi seçip devam ediyoruz. Bilgilendirme yazısını onayladıktan sonra işlemimiz tamamdır. Artık kimliğin üzerine tamamen kısıt konuldu. Artık kimse seni bir şirkette ortak ya da yetkili gösteremez. Bu videoyu tüm tanıdıklarına gönder. Bu tarz içeriklerin daha fazlası için takip etmeyi, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınla paylaşmayı unutmayınız.